Burası daha çok insanlarımızın ihtiyaçlarını temin edebileceği salı pazarında ucuz ürün dediğimiz. Hani birileri böyle Kadıköy'ü çok pahalı, insanların böyle bal kaymak içinde yaşadığını zannediyor. Gelin de görün, burada insanlar ancak zaman zaman ikinci el, zaman zaman çok ucuz ürün, ürünleri almak zorunda bırakıyor. Ya şu anda baharat çeşitlerinin çoğu ithal mallar ve fiyatlar da o kadar pahalı ki mesela çok enteresan. Burada çokça ürünler Suriye'den geliyor. Çok ürünler, hani savaş dediğimiz ülkede ürün, şey, ürünler Suriye'de buraya geliyor. Fiyatlar yangın yeri. Dolar piyasası olduğu için mesela tarçın beş yüz T L, dört yüz elli T L yeşil çay. Bir yıl önce seksen T L'ymiş. seksen liradan beş yüz T L'ye çıktı. Hani biz ihracatçıydık ya, buyurun. Çocuklarımız dondurmayı çok sever. Her çocuk dondurmayı gördüğü zaman mutlaka annesine babasına, anne baba bana bir dondurma al. Bir babanın çocuğuna dondurma alabilmesi için elli T L ödemesi lazım. Nerede o da? Pazarda, salı pazarında. Bir de bunun restoranlarda, kafelerdeki fiyatını düşünün. Baba sen reisi yedirme ama reis seni yiyor. Bak bir tanesi kırk T L. Bir tane yumurta kaynatıp annesi vermek zorunda. Üç tane çocuğu varsa üç yumurta. Şu yumurtanın fiyatına bakın ya.
Şu anda iyi, yine bir, bir ay sonra dört lira beş lira.
Bu da pazar fiyatı. Ne zaman?
Eylül ayından sonra dört lira beş liradan aşağı satma şansımız yok. Şimdi şu anda üç lira alıyoruz, maliyetine veriyoruz.
Maliyetine sat. Daha zam gelmedi diyor.
Aynen maliyet. Yok, biz zam koyamadık daha.
Zam, zulüm, zindan, işte A K P. Bu çok kıymetli bir peynir. Bu peynirin adı nedir sen söyle, gel bak.
Kırık peynir. Bütün teneke açıyoruz ya, tenekenin altında biriken kırık peynirlerden oluşan börek, peynir.
Yani peynirler kesildiği zaman artık peynirler demektir.
Kırılan peynir.
Kardeşlerimiz eskide bu peynirleri akşamları kimlere verirdiniz?
Garibanlara, durumu olmayanlara veriyor.
Yoksullara verirlerdi. Şimdi parayla satar hale geldiler.
Satmak zorundayız artık yani.
Hatta peyniri keserken ziyan olmasın diye özenle kesiyorlar. Şu anda kırık peynirin fiyatı ne kadar?
yüz T L.
yüz T L. Yani bir dönem fakir fukaranın sofrasında parasız giden bir peynir bugün yüz T L'ye gelmiş. Bu bir de şu anda son dönemlerdeki zamların yansımadığı fiyatlar. Bu pazar Türkiye'nin en önemli pazarlarından bir tanesidir. Sadece İstanbul değil, Bursa'dan, Kocaeli'nden, Trakya'da binlerce insanın gelip alışveriş yaptığı bir pazardır. Hayaldi, Gerçek oldu. Şu fiyatlara bir bakın, otuz T L. Bir de kazaren yanında bir çay alırsa sekiz lirada otuz sekiz. Bunu kırk diye yuvarlayalım. dört haneli bir aile olsa ortalama her gün sabahleyin herkes bir kaşar simit, bir çay kırk lira. dört kişi yüz altmış. üç öğün ne yapıyor yüz altmış? dört yüz seksen lira. Yani beş yüz T L, beş yüz T L günlük bir ailenin sadece kaşar, simit ve bir çay gideri olacak. Hayaldi, gerçek oldu. İşte ülkeye getirmiş olduğunuz durum bu. Siz ne yapıyordunuz? Bursa'da bir basın toplantısı yapmıştınız Sayın Erdoğan. Demiştiniz ki asgari ücretli o gün aldığı parayla çok rahatlıkla bırakın sadece simit almayı, çeline çocuğuna ihtiyaçlarını karşılayabilecek, hatta para biriktirebilecek durumdaydı. Şimdi asgari ücreti kendi çocuğuna ve kendisine simit parasına yetecek durumu durumda değil. Vatandaşımız ancak dilim karpuz alabiliyor. Bir dilim karpuz yirmi beş T L. Ya şu karpuzu vatandaş evine alması için yirmi beş T L ödemek zorunda. Gerçekten büyük sıkıntı var. Gerçekten büyük bir sorun var. Yani derin yoksulluk öyle bir sorun yaratmış ki ortalama Türkiye'de her gün can yakıyor, can gidiyor. Rakamları vermek istemiyorum. Ama bu rakamları merak etmek isteyen gazeteciler, televizyoncular, yazarlar, yazarlar, çizerler. Hatta televizyonlardaki siyaset bilimcileri, siyaset filmciler hepsine sesleniyorum. Emniyet müdürlüklerini, emniyeti ararsınız. Emniyet verilerinde derin yoksullukta her gün kaç insan bedenine son verdiğinin rakamlarını görebilirsiniz. Patates yeriz, reisi yedirmeyiz diyenlere selamlarımı göndermek istiyorum. dört kilo patates yüz lira. Yani patatesin kilosu yirmi beş T L. Hayaldi, gerçek oldu.